Partisi'nden bir tanesi Kazan. İnsan haklarından bahsediyor. Ya hele canavara bak ya. Yedikleri binlerce insanı ya. Kazana bak ya. Refaya bak ya. Rezilliğe bak. Ulan vicdansızlar. Siz küfürbaz değil misiniz? Alevilere o kadar küfür yaparak sizler değil misiniz? Şimdi nereden poponuz açık kalmış? Gelin Aleviler bizim popomuzu kapadın. Deliler mi? Dini mezheplerine kullandınız şimdiye kadar pisliklerinizi sürdürdünüz. Gelmiş buradan da işte diyor insan hakları böyle. Ya onu dinleyen var ya hastalardır. O kazanın konuşmasını dinledim. Adam hasta. Yani doğrudan doğru insan etini yiyen onlar kendilerdir. İlk defa dünyadan insan etini yiyenler onlar kendilerdir. Çünkü onlardan ne var biliyor musun? Kurt hücreleri vardır. Bu da insanı yemesini hazmediyor. Yani bu kadar ki hasta bir toplumdur ki insan haklarıyla dalga geçiyor. O kadar katliamlar yapıldı. Joplar kullanıyor. İşkenceler yapıyor. Irza geçiyorsunuz da Kazan televizyondan dalga geçiyor insan haklarına da Avrupa kötüymüş de Türk barbarları güzelmiş. Hele bu yüz karalık değil midir? Avrupa'dan sizler var ya yine böyle yüzünüze bastı insanlık var. Gelin Ankara'dan, İstanbul'dan, İzmir'den gelin insanlar ne biçim yaşıyor bakalım. O gece kondulardan. O çocuklar diyelim acaba seneden bir ailenin hakkı en aşağı en aşağı 50 litre süt içebiliyor mu? Acaba gıda alabiliyor mu? Ekmek bulamıyor. Şimdi Türk barbarları bir de Müslüman olmuşlardır. Ama Ramazan'dan emek verdik, çadırları kurduk.